Herkese merhaba arkadaşlar. Clash
Merhabalar.
Royale'de 10.000 kupa olma yolumuzda devam ediyoruz. En son 4600 kupayla 14. arenaya gelmiştik. Sakin Dağ. Hemen başlayalım maçımızla. Aleh. Aleh geldi karşıya. Arap mı bu? Bu ne biçim isim? Biz de bol şans diyelim. Oyna reis. Reis sana yakışmıyor böyle şeyler. Şeyi döndürmemiz lazım. Elektro büyücüyü döndürmemiz lazım. Oo, bu hiç iyi olmadı. Şöyle. Çok güzel. Keşke ejderha büyücüyü kesseydi ama. Neyse. En azından kıvılcımı şey yaptık. Çok güzel, orada goblinler şimdi devin arkasına kıvılcım atacaktır muhtemelen, o yüzden elektro
Of, çıldıracağım ya.
büyücü çevirmemiz lazım. Ya yapma işte şöyle. Yapma yapma. Al artık ejderha onu. Ejderha al ya. Ben bu kıvılcımın izzeti ikramını sikeyim.
Ne diyor oğlum?
Böyle kart mı olur, adam köprünün arkasından basıyor, hiçbir şey de yapamıyoruz. Adam aldı sol tarafı, evet. Ama ben senin içinden geçmez miyim? Ben sana bırakmam bu maç. Sen bittin. Hadi köpek, böyle bir deste oynanır mı? Ben senin ırzına girmez miyim şimdi? Ama böyle de bir tahminle senin içinden geçerim. Çok güzel, sola aldık. Sevin sevin. Ben şimdi senin içinden geçmeye geliyorum.
Ha? Bir daha kıvılcım oynamayacağız, tamam mı? Bir daha böyle şeyler oynadığını görmeyeyim ha. Bir daha kıvılcık oynadığını görürsem senin için kötü olur. Bırak 3 tacı bırak. Hadi uğraşıyor.
No face döndüm Talibana. Manitalarınız
Uf, nefret ediyorum kıvılcımdan ya. Böyle sana bravo falan demeyeceğim. Bak senin makatı böyle deldim, tamam mı? Senin arka kapıyı böyle kırdım. Diyelim sonraki maçımızda OO7 asker. Bana 007 derler. Oo, çok hızlı bir başlangıç oldu. Ya bir şey diyecektim, onu söyletmedi. Neyse, iyi savunduk bence. Direkt böyle başlamasını beklemiyordum. İskelet ordusu da varmış, onu öğrendik. Bir de hasar da vurduk. Öndeyiz hasarda. Güzel. Bunda kesin domuz falan da vardır. Ya Kral Elevi bir sakin ol ya. İksir dolar dolmaz şeyi basıyor. Muhafızı basıyor. Ne gerek var reis? Sakin ol ya. Çok güzel. Şöyle arkadan yavru ejderhayı basalım. Birazdan koç biniciyle sağdan saldıracağım. Çünkü iskelet ordusunu attı. Hadi be. Cehennem ejderhasının sende ne işi var? Çok güzel. Sağ alır mıyız? Goblinlerle falan beraber. Tahmin etmiştim böyle bir şey yapacağını. Şimdi 2x'e girdiğimizde belki savunmaya yatarız ya da 3 taş oynarız ama savunmaya yatmak daha mantıklı. Şöyle kraliyet aletini bırakalım. Top. Şöyle de bir zehir bırakalım.
Çok güzel, en azından hem goblinleri, iskelet ordusunu falan kestik. Şu iskeletlere odaklansın. Oğlum biz zeki kendisi sanıyor. Yine ölecek o şey. Cehennem ejderhası. Şimdi ben sana soldan saldırayım da bir aklın başına gelsin. Şöyle topu çekelim ortaya. Elektro büyücü. İskeletler. Hadi be, o alev topu onlara atlasa. Yine de devam edelim şöyle. Çok güzel, çok güzel tahmin yaptı. Helal olsun. Ama ben kazandım. Ağlayabilirsin. Senin kapıyı böyle zorladım. Kral. Kırdım. Sonraki savaşa. YRC. Yarak mı yok? Neyse, devam edelim. Bak sana yakışmıyor böyle şeyler kral. Olmuyor ha böyle. Ben domuzlarla yani. Hoş mu? Bak bir de büyülü okçu atmış. Hold up. Neyse, en azından hasarda öndeyiz. Güzel hasar verdik reise. Muhafızlar mı oynuyor acaba? Domuz falan var ya ama gerçi o destede şey var mı? Neydi onun adı? Büyülü okçu. Şöyle kraliyet hayaletini bırakalım. Kral oyna artık. Buz golemi. Oo, çok güzel izle. Uf uf. Uf. Of of. Hepsi öldü. Saldır. Saldır amma oğlu. Ben aldım orayı. Sen öyle hepsini ardı ardına atmayacaktın. Şu büyülü okçu bana çıksa ben de kullanacağım. Çok iyi kart bence. No no no. Tüh. Ya boşu boşuna hasar yedik ya büyülü okçu yüzünden. Oo reis. Dondurdu ne? Şimdi domuzlarla falan saldıracaktır 2x'te. 2x'i de beklemedi. Şöyle bir saldırı yapsak mı? Şöyle bir zehir basalım. Belki bir şeyler atar oraya. Uf. Tahmine gel. Biraz daha sağa atsaydım hepsi ölmüştü ama böyle değil. Soldan da güzel hasar verdik.
Çok güzel. Soldan saldıralım. Goblin fıçısı. Zehir atalım bir de. Bir şeyler atabilir diye. Reis yakışmadı sana. Solu aldık muhtemelen. Çok güzel. 3 taş geçti, alamadık solu. 3 taş hem oynasam direkt. Saldı galiba. Oradan log bastığına göre. İyi oyundu reis yine. Aha, 3 taş yapabilirdik. İyi oyundu diyelim. Muri. Muri geldi karşımıza. High Market 2025. Bu nasıl bir klan ismi? Yani gerek yok ama yine atalım. Uf, çok güzel savundu. Reis güzel oynuyor sanki. Muri ya, şu cadının ben var ya. Bak bak ya. Çok güzel, bari cadının canını biraz al. Alsana reis artık, sana zahmet. Şöyle çekelim o ananı avradını. Ya PK senin ben icdadına gireyim ya. Üf. Çok güzel kraliyet hayaleti kendini göster bak. Topun gelmesi lazım. Top yok. Çok güzel vurdu bize. Şu anlık çok kötü ilerliyoruz. Biraz olsun Hog Rider'la vursak. Güzel. Güzel, fena değiliz. Eşitledik hemen hemen gibi ama soldan gelecek. Solu verdik muhtemelen. En azından iki kuleye de hasar verdiğimiz için çift taraflı oynayabiliriz. Mesela şöyle atsak. Ya, üf. Reis de iki taraflı oynuyor. Biz de iki taraflı oynayalım.
Yapma be. Neyse, en azından biraz hasar verdik. Şuradan saldıralım. Şöyle bir zehir atalım. Belki hadi be. Güzel düşündük de yine. Yapma be, solu aldı. Sağ almasın bari, sağı da aldı. Yere geri dönelim. Angel, melek. Kral Azrail de bir melektir ha. Şimdi ben sen Azrail'in olmaya geliyorum. Tak, bakalım şey yapacak mı? Ya üf.
Bir insan kendi öz evladına nasıl yapar?
Bu geylerle ne zaman şey olacak ya? Baba baba ya, gay ya gay ya, böyle gaylerle nasıl başa çıkabilirsin ki? Ah, keşke şeyi bekleseydim ya. Hadi ejderha. Ama o G'ye rağmen şey yaptık. Hasar yemeden kurtulduk. Keşke biraz hasar da vursaydık, güzel olacaktı ama okları varmış. Şimdi arkadan kraliyet hayaletiyle çıkalım. Mega Knight'ı atması. Ya at at atma ecdadını. Bak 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 bak, yaptığı hareketlere bak bak. Hareketlere bak bak. Şöyle onu buraya çekelim. Böyle elektro büyücü, bak bak bak. Ben de aynısını yapayım ona. Tüh, keşke ana kuleyi açabilseydik. Oradan güzel bir hasar gelir mi? Gelmedi. İskelet ordusu var. İskelet ordusunu şimdi kullandığına göre bir domuz binici atabiliriz. Koş. Ya, cellatı varmış ya. Adamda her şey var ya, benim kartlarımı alabilecek. Ama hasarda öndeyiz yine. Şöyle iskeletleri de öyle buraya alsak.
Ya atladı yine o, ona engel olmanın yolu yok maalesef. Ya al artık yani, verdiği hasara bak, orayı kes. Kes artık. O bir de Evos'unu attı ya. Diğerle bak sen oynayacağın oyunun ben ta. Çok güzel, hadi. Hadi be. Al artık onu, al artık, biraz vur oraya. Vur. Çok güzel değil. Bari zehir döndürelim, adamı yenemiyoruz. Hadi demiştim sana. Ya sürekli aynı şeyleri yapmaktan vazgeç. Hayır, zıplamasın. Yapma be, yapma be, yapma be. Ya böyle geylerden var ya, bu geylerden artık bana gına geldi ya. Evet, ilk 6 ay anne sütünün önemi arkadaşlar. Sonra böyle şeyler olabiliyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın kaldığımız yerden olduğumuz yere gelip oraya geçmeye çalışacağız. Görüşmek üzere.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
IOPM Fortnite.